Bugün sizlerle birlikte Asus B beş yüz elli J X e, laptopunun kutu açılımı ve inceleme videosunu çekeceğim. E, internetten aldım arkadaşlar. E, ürünün iki bin altı yüz lira fiyatı var. i yedi dört bin yedi yüz yirmi H Q işlemcisi var. on iki gigabayt RAM'i var. E, ve işte dokuz yüz elli M, G T X dokuz yüz elli M ekran kartı var arkadaşlar. iki gigabayt modeli. Şunu şöyle kapatayım mı? Şunu alalım. E, güzel bir bandajlanmış şeyler zarar görmesin diye kargoda e, şu an yırtıyorum bandajları. Biraz hayvanlık yapıyorum burada. Evet, yırta yırta açtım kutuyu. Evet. Uf, biraz zor oldu. Şimdi şöyle kutusuna biraz bakalım arkadaşlar. Yakından bakalım. E, Asus EcoBox diyor. E, bu geri dönüştürülebilir kartondan yapılan kutular arkadaşlar. E, şurada bir yerde özellikleri yazacak mı? Aynen. Şurada özellikleri yazıyor. E, arkadaşlar. dört standart RAM var üstünde. sekiz gigabayt Kingston RAM takılıp geliyor arkadaşlar bu modelde. bir terabayt hard diski var. E, beş bin dört yüz R P M. E, FreeDOS işletim sistemi yok. E, daha sonra videoda da işletim sistemi kurmayı göstereceğim sizlere. E, ondan sonracığıma işte dediğim gibi iki gigabayt G T X dokuz yüz elli ekran kartı var. E, haricinde de bir şeyler var işte. Şimdi birazdan kutuyu açarken iyice bakarız. E, burada bir şey var arkadaşlar. E, etiket. Onu bir yırtalım önce şöyle güzelce. Dur bakalım, tam yırtılmamış. Ee, şöyle açıyorum kutusunu. Şöyle, şöyle yapayım. Bakalım. Burada bizi bir Asus yazısı karşılıyor. Asus yazısı karşılıyor arkadaşlar. Bu korumak için laptopumuzu. Bunu alalım. Bu bir şey numarası yok. Ee, laptop burada. Ee, bir açmıyor. Şimdi birazdan geliriz laptopa. Ee, bu içine takılan Kingston'ın sekiz yüz elli RAM'in kutusu arkadaşlar. Onu da şöyle koyalım. Ee, burada işte garanti belgesi, kullanma kılavuzları var. Dizüstü bilgisayar kullanım kılavuzu. Bunlara da gerek yok. Ee, burada bir tane driver C D'si var arkadaşlar. Driver'ları da buradan kurmayın. İnternetten kurun. Daha güncel driver'lar her zaman daha iyidir. Buna biraz daha bakalım. Başka neler çıkacak. Ee, evet. Burada kablosu var. Böyle bir liralık dandik bir paketlenmiş arkadaşlar. Onu da nasıl açacağım? Şu anda Şöyle açmaya çalıştım, açamadım. Neyse, bunun sitesi bu kalsın böyle. Bu bataryası, bataryasına bakalım, boyutuna bakalım. Oo, batarya büyük arkadaşlar. Ağır, büyük bir bataryası var. Şöyle göstereyim size. Tuğladan hallice yani. Öyle bir bataryası. Şimdi kolisini şöyle çekelim arkadaşlar. Bataryayı şöyle çekelim ve laptopa bir bakalım. Ah, laptopa geldik. Şimdi bu statik elektrikten de koruyor bu arkadaşlar. Şu bas. B, bas ne bas? Koyalım. Ee, hop. Laptopumuz geldi. Açıyorum. Oo, tertemiz. Parlak ekran arkadaşlar. Mat ekran değil. Ee, keşke mat ekran olaydı. Ee, şöyle özellikle yaklaş. i yedi var arkadaşlar. G T X dokuz yüz elli M. Ee, Sonic Master ses var arkadaşlar bu kasada. Ee, kasa alüminyum değil, plastik ve hayvan gibi parmak izi bırakıyor arkadaşlar. Hayvan gibi parmak izi bırakıyor. Şöyle yapayım da dur. Biraz kesin. İlk günden bok etmeyelim. Ee, arkasına bakalım. Ee, şurası açılıp RAM'i ve hard e, diski değiştiriliyor. Burada hard disk var, burada RAM var arkadaşlar. E, kasada diğer değişiklikleri yapmak için komple sökmeniz gerekiyor. Biraz daha zor bir işlem ve hani garanti dışı kalabilir. E, iki adet U S B üç portu, SATA portu, H D M I, V G A'sı, güç girişi var burada. Arkasında hiçbir şey yok. Bataryası şöyle çıkarılabiliyor arkadaşlar şuradan. E, yan tarafta D V D writer var arkadaşlar ve bir tane daha U S B X'i var. Şimdi bilgisayarı tekrar bir açalım. E, dediğim gibi bilgisayar FreeDOS geldi arkadaşlar bana. E, içinde bir işletim sistemi yok. Tek pişman olduğum nokta, e, şaşırdığım nokta ekran, e, parlak ekranmış arkadaşlar. Ben ekranı mat değil, mat zannediyordum. E, bu kadar. E, daha sonraki videolarda, bir sonraki videoda da işletim sisteminin nasıl yükleneceğini göstereceğim size arkadaşlar. Teşekkürler, sağ olun.